Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTv ekranlarına ve yepyeni video hepiniz hoş geldiniz. Şu anda Ümraniye'de Gaming TR mağazasındayım ve Razer'ın yollamış olduğu bir deneyim amacıyla yollamış olduğu bir laptopu sizlere paylaşmak istiyorum. Razer Blade 16 halihazırda yakın zamanda ülkemizde satışa sunuldu. Bu videonun aşağıdaki açıklama kısmında vereceğim linkten de satış sayfalarına gidebileceksiniz. Normal şartlarda biliyorsunuz hani bir laptop incelediğimde genellikle bir videonun arasında yer verip özelliklerinden bahsedip satış kanallarına yönlendiriyordum ama şimdi ben bu videoyu çekmeden önce Razer'ın bu laptopunu yaklaşık 1,5 aydır falan kullanıyorum. Ve burada birçok oyun oynadım ve deneyimlerimi en azından bu 1,5 aylık süreçte aktarmak istiyorum sizlere. Bunun için de Ertuğrul sağ olsun Gaming Gen'e geldim ve dedim ki Ertuğrul'a, ya dedim hadi ilk defa bir şey yapalım, çift kameralı bir şey yapalım. Bir yandan hem oyun oynadığım gözüksün oynarken hem de benim konuşmamı bir yandan kaydedelim, ekranı kaydedelim, hem laptop gözüksün vesaire. Tabii ki stok görüntülerini de çektik laptopun, ara ara videonun içerisinde de yer vereceğim, göstereceğim sizlere ki zaten gördünüz de ara ara. Ben genel anlamda fikirlerimi paylaşıyor olacağım farklı oyunlarla. Şimdi öncelikle Red Dead Redemption 2 ile başlayacağız ama başlamadan şunu söyleyeyim. Benim hani bu laptopu bir an önce sizlere bu şekilde sunup diğer inceleyecek arkadaşlara göndermem lazım. Ben de fazlasında, haddinden fazla bende kaldı. Biraz hani geç kaldım ben bu videoyu sizlere paylaşmak adına. Ama anca işte buranın ortam müsaitliği ki benim evimde böyle bir çekim yapabileceğim bir yer yoktu. Buranın ortam müsaitliğini sağladık. Arkamıza Razer koltuğumuzu, Razer yeşilimizi aldık. Önümüzde de laptopumuz Razer Blade ile birlikte Red Dead Redemption 2'de Arthur Morgan ile birlikte tekrar sahalara geri dönüyoruz efendim. Şimdi burası oyunun orta noktalarında bir yer. Yani hikayenin ilerlediği noktalarda bir yer. Oyunu oynamamış ya da halihazırda oynayan ya da bu oynadığım seriyi benden olsun başkasından olsun izlememiş birileri varsa diye hiçbir şekilde hikayeyle ilgili bir şey yapmayacağım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Oyunun ayarlar kısmına bir gelmek istiyorum. Öncelikle oyunu en yüksek ayarlarda oynamaya gayret ettim ki 4080 ekran kartı ve 32 GB RAM'i ve oldukça güçlü i9 13950HX işlemcisi olan 13. nesil işlemciye sahip olan bu bilgisayarı biraz yoralım diye. Şurayı full screen'e alacağım. Burada efendim şuradaki refleksi, Nvidia Reflex'i enabled ve boost haline getireceğim. Boost'a getireceğim. Buradaki gördüğünüz değerleri şu an net de görebildiğinizi düşünüyorum. Her şeyi ultra ayarlarda görebildiğiniz üzere ve bununla birlikte ben ultra olmayan tüm ayarları da hızlıca arttırarak burada Nvidia'nın DLSS teknolojisini de açacağım. Nvidia'nın DLSS teknolojisini otomatik değil hatta kaliteye alıyorum. Olabildiğince elimizden geldiğince yüklenelim bilgisayara. DirectX 12'de tüm ayarlarımız ultra olacak şekilde bilmediğim ayarları bile, bak çünkü ben teknoloji konusunda bu kadar bilgili bir insan değilim. Oyun konusunda hani oyun oynamayı seven, oyun konusunda da bilgili olduğumu söylemem de Sadece keyif alarak oynuyorum ve bunları sizlere sunuyorum. Az çok hani yıllardır oynamakla birlikte benim de edindiğim tabii bazı bilgiler oldu. Ben burada her şeyi olabildiğince ultra'ya aldım. Ve şimdi sizlere hani ben özellikle göstere göstere ultra almak istiyorum ki hani laptopun zorlamasını yapacağımız bu testte net her şeyi görün diye. Şöyle de seçeneklerimi bastım ve şuradan bir restart çekeyim. Ondan sonra devam. Restartımızı yaptık. Oyunun tüm ayarlarını ultra ayara aldık ve artık şimdi bu video içerisinde akıcılık vesaire hepsini göz gezdiriyor olacağız. Red Dead Redemption 2 zaten hani anlatılmaz yaşanır bir oyun ya. Hani onun üzerine konuşmaya gerek yok. Red Dead Redemption 2 çok kaliteli bir oyun. Eyvallah. Şimdi o kaliteyi bu laptop ne kadar kaldırabilecek bunu göreceğiz. Şimdi az önce de söylediğim gibi RAM tarafında 32 GB RAM'imiz, ekran kartı tarafında da Nvidia'nın GeForce RTX 4080 ekran kartı var bu sistemde. Ben bir yandan oyunu oynarken bu 1,5 aylık süreçteki deneyimde önce iyi yanlar, sonra kötü yanlar. Yani sadece bu Razer bu laptopu gönderdi, incelesin, bir fikir versin diye bana yolladı diye sadece iyi yanlarını söyleyecek değilim. Tabii ki kötü yanlarını da dile getireceğim ki başta da onlara söyledim. Yani sadece iyisini söyleyip geçmem, kötüsünü de söylerim diye. Öncelikle iyi tarafıyla başlayalım. Hani bardağın dolu tarafına bir bakalım. Şimdi zaten sizler de net bir şekilde bu kamera açısından da gördüğünüzde oyun akıcılığını göreceksiniz. Herhangi bir şekilde bir takılma olmadan rahatlıkla oynatabiliyor Red Dead Redemption 2'yi en yüksek ayarlarda ki zaten hani 13950 HX gibi bir işlemci, efendim 4081 ekran kartı, Nvidia'nın RTX 4080, GeForce RTX 4080 ekran kartı falan derken bir de üstüne 32 GB RAM deyince bu oyunun kasması mümkün değil. Sadece bu oyun değil, Red Dead Redemption 2 dışında aslında hani hali hazırda piyasaya çıkmış bilgisayarda oynanabilen oyunlar ya da çıkacak olan bu dönemden sonra 2025 yılında vesaire çıkacak olan oyunlardı ki mesela her ne kadar sistem özelliklerini bilmiyor olsak da ve şu aralar 2026 yılına ertelenmesi konuşuluyor olsa da GTA 6'yı da rahatlıkla açar bu bilgisayar, yani rahatlıkla oynatır. O konuda bir sıkıntımız yok. Bu laptopun en güzel yanlarından bir tanesi mesela şey mantığı vardır bende. Bilmiyorum siz öyle mi düşünüyorsunuz? Şimdi MacBook'lar var ya, Apple'ın ürettiği MacBook'lar. Hani onlar bir prestij bir ürün değil mi? Yani malzeme kalitesiyle, kullanım kalitesiyle hani müdavili olan diğer o müdavildeki laptoplara göre gerçekten farklı hissettiren bir laptop. Yani prestij laptopu. Ben de oyun laptopları arasında Razer bu Razer Blade 16 yaparken bir prestij laptopu olsun kafasında bir malzeme kullanarak bunu yaptığını düşünüyorum. Hani ben birçok farklı markanın oyuncu laptopunu da kullandım. Onlarda da çok çok güzel işler çıkarılmıştı. Burada da Razer'da da oyun oynama konusunda, yani bu bir gaming laptopsa oyun oynama konusunda oldukça iyi.
Oyun oynatma konusunda dediğim gibi 4080'li modelini kullanıyorum ben. Bunun 4090'lı modeli var. Farklı ekran kartlarına sahip modelleri de var. İlla ki farklı modellerinde farklı FPS değerlerine de ulaşılıyordur. Hani şu anda ben atıyorum 150-200 gibi bir FPS alıyorsam belki onlarda 90-100 FPS'ler civarında da olabilir. Çünkü ekran kartı, işlemcisi, RAM'i değiştiğinde siz daha iyi biliyorsunuz. Bu değerler değişebiliyor. Ama genel anlamda bir gaming laptopu adı altında piyasaya çıktığı için Razer Blade 16, hani Razer'ın diğer ekipman kalitesinde olduğu gibi bilgisayarda da önceki yıllarda çıkardığı laptop kalitesini üstüne koyarak güzel bir iş çıkarmış ortaya. Yani aldığınızda oyun oynama konusunda sizleri üzmez. Fakat ben mesela laptop tarafında çok fazla oyun oynayan bir insan değilim. Genellikle masaüstü bilgisayarımda yayın yapıyorum, video çekiyorum, bunları sizlerle paylaşıyorum. Çünkü laptopta oyun oynarken bu tarz büyük yapımları ultra ayarda açtığınızda illaki bunu bir şarja takmanız gerekiyor arkadaşlar. Şarja takmadığınız takdirde ister istemez FPS değeri düşüyor. Çünkü tam verimli şekilde laptop gücünü size sunamıyor ya. Ya sürekli işte o şarj takma mevzusundan dolayı hani o şarj taşıma muhabbetinden dolayı ben bazen geri durabiliyorum. Ama hani ben hem iş için kullanacağım, hem çok fazla seyahat ediyorum. Çok fazla hareket halindeyim. Evde takılmaktan artık gına geldi. Dışarı çıktığımda da gideceğim, kahvemi alacağım, oturacağım. Orada sakin sakin oyun oynayacağım diyorsanız ki mesela Ramazan'dan bir mi iki hafta önceydi. Çekmeköy tarafına, Çekmeköy diyorum. Çengelköy tarafında bir yere gitmiştik. Adam nargilesini içiyordu mesela. Nargile içerken bir yandan oturmuş Baldur's Gate 3 oynuyordu. Yani laptopta. Almış bir yandan bağlamış prizine. Orada Baldur's Gate 3 oynuyordu. Hatta azıcık muhabbet de ettik. Aklıma gelmedi. Keşke story falan çekseydim de adamı paylaşsaydım. Çünkü çok keyif yapıyordu yani. O tarz keyifler yapmak için taşınabilirlik anlamında ağırlığı da hafif olan, yani çok ağır da olmayan bir cihaz olduğu için taşınabilirlik anlamında da keyifli olarak kullanabileceğiniz bir laptop kendisi. Şimdi ben biraz ilerleyeyim, bir aksiyona girelim. Sadece burada bangır bangır koşarak bir şeyler anlatmak için bu açık araziyi kullandım. Ama biraz da aksiyona gireyim. Zaten şunu da söylememe gerek yok. Artık defalarca anlattığım için bir daha bu videoda bir kere daha anlatmak istemedim. Nvidia'nın RTX 4080 seri, yani RTX 40 serisi 4081 ekran kartına sahip olduğu için halihazırda zaten ayarlar menüsünde de açtığım DLSS, Reflex, Ray Tracing gibi teknolojiler, DLAA gibi teknolojiler bu laptop tarafından destekleniyor. Çünkü hani 40 serisi bir ekran kartı elimizin altında var diye. Tabii ki bunlar işte ışıklandırmalar, görsel anlamda, FPS değerleri anlamında çok daha keyifli bir deneyimi ortaya çıkarıyor. Hani zaten hani bu laptopun içerisindeki bu teknolojik bileşenler en keyifli sunumu, en keyifli oyun deneyimini almanıza vesile olacaktır. Ama yine de ben söylemiş olayım buna sebebiyet olan şeylerin ne olduğunu. Aha, peşimize biri takıldı. Lan ne oluyor? Aha oğlum.
Alnının çatına koyarım mermiyi. Gerideki hayır ben anlamadım. Kendi bize saldırdı. Sonra bize eksi yazdı ya. Abi adam kendi geldi saldırdı bize. Durduk yere. Hop. Hani bak şöyle bir şey yapsam neyse tamam. Ben saldırsam neyse ya. Hani eyvallah kabul edeceğim. Ama ben saldırmadım ki. <laughs> Ben saldırsam tamam. Bak mesela ben saldırsam tamam abi. Ha böyle sıngınk diye sıksam. Ha sıngınk diye sıksam. Bir kargaşaya sebebiyet versem neyse. Onu... Uf. Ey gidi Arthur Morgan'ım ya. Yalnız bu geçen seneydi galiba. Geçen sene bilgisayarda ultra grafik ayarlarında işte oynadığım YouTube'daki Red Dead Redemption 2 serisi gerçekten keyifli bir seriydi. Böyle gizemleri vesaire ortaya çıkararak oynamıştık. Hey gidi hey be. Şimdi biraz aksiyona girelim burada. Şu anda beni gördüğünüz bu kamera var ya, az önce bunun şarjı bitti. O yüzden tam buradan tekrar devam. Oyunu tekrar başladık. Kameranın pilini falan değiştirdik. Kusura bakmayın. Şimdi aynı aksiyona, aynı çatışmaya devam. Bir bakayım bakayım kimi vururum. Nereye gidiyorsun lan? He? Hadi oğlum saldırın bana. Aksiyon lazım. Çatışacağız. He? O kim lan? Ana Dutch değil mi lan o? Aa Dutch değil mi bu? Vallahi Dutch. Aa John da burada. Ağalar bana, agalarım bana yardım etmeye geldi. Gerçi Dutch'ın agalığına şey diyeyim de neyse. Dal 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 dal. Aa mevzu çıktı lan. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Hiç, az önce böyle olmamıştı çünkü. Gayet ben kendim çatışıp adam gibi ölmüştüm yani. Sık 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 hop. Bam, let's go. Aksiyon aksiyon. Patlamalar çatlamalar, let's go. Aa benden fötür uçtu. Kimi? Aa John'un fötürüymüş. Ben dedim kafamdan fötür çıkar gibi oldu. Niye fötür kafamdan düşmedi diyorum. John'un fötürüymüş, bana sekmiş. Bas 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 koş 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 koş. Lan nereye kaçıyorsunuz? Lan oğlum nereye kaçıyorsunuz? Lan Dutch, hani bir planın vardı. Allah senin cezanı versin. Oğlum sıkmayın. Diğer emanetler atta kaldı ya. Diğer silahlar atta kaldı. Bekle. Gömdün şundan. 1 2 bam bam. Yat aşağı yat.
Tok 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 tok. Akıcılık, FPS düşmemesi, bebek gibi bir oyun, bebek gibi bir laptop. Kafaya koyarım böyle mermiyi. Hop lombak. Uf, uf. Güzel. Lan. Bana bir dalyan lazım. Bana bir dalyan yollamanız lazım. Hop şuradan atlayalım. Var mı bir dalyan? Gelsin bir at. Hop. Aha atım geliyor. Hop. Atladı. Lan oğlum. Lan dalyan. Lan benim lan. Oğlum nereye kaçıyorsun? Lan benim ben. Lan nereye kaçıyorsun? Hayvan kafayı yedi ya. Hayvan da şaşırdı. Günlük güneşlik takılacağız zannediyordu. Güzel. Bu GTA 6 nasıl olacak acaba? Bu böyleyiz. Ya bu arada ben GTA 6'yı kaldırır falan dedim bu makine için. Hani özelliklerini bilmeden bir tahmin yürüterek de. Halihazırda GTA 6 PC'ye çıkmıyor ama o ayrı bir mesele. Yani onun daha PC'ye duyurusu birkaç yılı var diye düşünüyorum. Önce bir PlayStation'a, Xbox'a çıkacak. Ondan sonra onu PC'de göreceğiz. O kısmını hesaba katmadık. O kısmı bir tık hesaba katmadık. Kusura bakmayın. <laughs> Ama hani çıktığında oynatır abi. 4080 öyle hani yabana atılacak, miladı çabuk dolacak, zamanı geçecek bir kart değil yani. O yüzden hani akar. Akar da oynatır da. Yıllar geçse inan her zaman seninle mottosuyla akar yani. 4080'li Razer Blade'imiz. Hadi öldürün artık lan. Hadi öldürün artık. Yani duramıyorum. Duramıyorum. Fark ettiyseniz sakin alanlarda da, şu anda girdiğim bu aksiyonda da herhangi bir ekranda bir yırtılma, bir takılma, işte FPS değerinin anlık düşüşü ya da belli süreli düşüşleri vesaire gibi hani oyun zevkini baltalayacak. Ya ulan ben bunu O kadar emek verdim, para verdim, ben bunu aldım, niye kasıyor lan bu dedirtecek durumlarla hiçbir şekilde karşılaşmadık. Yapısı itibariyle en baştan söylediğim üzere Red Dead Redemption 2 gibi bir oyunu test etmek istedim ki bu laptopu. Ki ben bu 1,5 aylık süreçte ben bu laptopta Baldur's Gate 3 oynadım. Red Dead Redemption 2 oynadım, Cyberpunk oynadım. Bunun dışında eski oyunlardan oynadığım oyunlar oldu. Hani yeni laptopların bu veya yeni bilgisayarların uyum farkından dolayı eski oyunları çalıştıramama gibi durumlar oluyor ya. İşte bunu da aslında irdelemek ve incelemek için mesela Mirror's Edge'i oynadım. Hatırlarsınız 2008 ya da 2007 olması lazım çıkış tarihi. O dönem oyunlarını vesaire oynadım. Yakın zamanda çıkmış optimizasyon anlamında dertle yakınılan oyunları oynadım. Ve herhangi bir problem yaşamadan, hiçbir sıkıntı yaşamadan oyun oynama konusunda bana dert oluşturmadan gerçekten bir gaming laptop, bir oyun laptopu, oyuncu laptopu olmasıyla keyifli zaman yaşattı. Bunun dışında dizi de izledim,
Yok kızım, onunla bir ilgisi yok. Sadece biz rahat edemeyiz.
film de izledim. Dizi izlerken, film izlerken, maç izlerken herhangi bir problem yaşatmadan akıcı bir şekilde bu deneyimleri de yaşattı. Ben mesela sizlere hazırladığım bu zamana kadar bu son 1,5 aydaki en az 3-4 tane videoyu bu bilgisayarda ben DaVinci Resolve adındaki edit programını kullanıyorum. 4K ayarlarda render alabilmemi, edit yapabilmemi ve hiçbir şekilde takılmadan bunları gerçekleştirebilmemi de sağladı. Yani sadece oyun oynamak değil, onun dışında eğlence amacıyla kullanabileceğimiz işte basit oyunlar oynamak, dizi film izlemek, müzik dinlemek ya da edit yapmak gibi konularda da oldukça başarılı. Şuraya iki tane hoparlörümüz yerleştirilmiş. Hoparlörleri gayet iyi. Ben çoğu zaman kulaklıkla kullandım ama hani film izlerken, dizi izlerken hani şöyle dizimi alayım ya da masaya koyayım bir şeyler izleyeyim dediğinizde de gayet 10 numara ses veriyor cihaz. Oyun oynarken de diğer işler yaparken de ses konusunda bir problem yaşamıyorsunuz. Orada da THX ile çalışılmış. Bunun dışında şu ana kadar nelerden bahsettim? Dedim ki 32 GB RAM'i var. Nvidia'nın GeForce RTX 4081 ekran kartı var. Intel'in 13. nesil i9 13950 HX bir işlemcisi var. Zaten bu üçgeni kurdun mu 10 numara bir optimizasyonlu oyunlar olsun, optimizasyonu kötü oyunlar olsun, hepsini kaldırabilecek. Günümüz oyunları, geçmiş oyunları ve önümüzdeki rahat bir 5-10 yıl boyunca bütün oyunları rahatlıkla oynatabileceğini düşündüğüm bir teknolojiyle karşımızda Razer Blade 16. Şimdi hep iyi yanlarından bahsettik, biraz da kötü yanlarından bahsedeyim. Kötü yanlarından bir tanesi laptop ısınıyor arkadaşlar. Yani ister istemez içerisinde 4081 ekran kartı barındırdığı için, yani içinde ne kadar soğutucusu olursa olsun bu tarz yüksek değerler isteyen oyunları oynadığınızda laptop ısınıyor. Zaten şu noktaya dokunduğumda da fazlasıyla ısınmış olduğunu görebiliyorum. Bu ne anlamda rahatsız edici? Ya tabii ki içerisinde soğutma var. Siz bunu gidip 5 saatte oynasanız büyük ihtimal yani herhangi bir problem yaşamayacaksınız. Çünkü ben hiç 5 saat oynamadım bu laptopta oturup oyunu. Maksimum birer ikişer saatlik oturumlar halinde bu 1,5 aylık süreçte deneyimledim. En fazla, en uzun izlediğim film Lord of the Rings'ti. Hani uzatılmış versiyonunu izlemiştim, Yüzüklerin Efendisi'ni birincisini. Hiç onlarda film izlerken falan bir problem oluşmuyor. Ama böyle girdim 20 saatlik bir oyunu 20 saatte tekte atayım derseniz o ısınma ne kadar etki eder laptopa, ben o konuda bilgili değilim. O kadar teknik bilgiye sahip değilim. Ha şöyle bir şey olmuyor kesinlikle. Laptop çok ısındı, oyun kasmaya başladı gibi bir dert kesinlikle olmuyor. Yani dediğim gibi 2 saat 3 saat oyun oynadığım oldu ama 3 saati hiç geçmedim. Ama laptop ısındı diye de hiç kastığını görmedim, onu da söyleyeyim. Gel gelelim bir diğer husus, yani eksik noktalardan bir tanesi uğultu. Şu oyunu oynarken oyuna girdiğinizde ister istemez oyuncu laptoplarında karşılaştığımız o uğultu oluyor. Yani o fan sesi, içerideki güçlü bileşenleri, ekipmanları soğutmak için çalışan fanların sesini duyuyorsunuz. Ben kulaklıkla oynadığım için rahatsız olmuyorum ama ister istemez siz kulaklıkla bir ortamda oyun oynuyorken yan taraftaki insanlar ne oluyor lan, bu uğultu nereden geliyor diye sorgulayacaklardır, bilginiz olsun. Bir diğer eksik noktasına bahsedeyim. Arkadaşlar tabii ki fiyatı. Yani bu ürün pahalı bir ürün. Bu ürün hani ucuz bir ürün değil. Hali hazırda bir oyuncu bilgisayarı topladığınızda harcadığınız belli başlı fiyatlar var. Hani 4080 işte ekran kartlı i9 13950 HX'e tekabül eden işlemcili bir bilgisayar topladığınızda gene yüksek meblağlar çıkacaktır eminim. Ama burada işte Razer'ın o markası, marka gücü ve içerisinde bile bulundurduğu bileşenler haliyle bu fiyatın artmasına sebebiyet veriyor. Ve bunun yanı sıra tabii ki bizim ülkemizdeki dolar kuru ister istemez bu fiyatın yüksek olmasına sebebiyet veriyor. Ha ama şöyle bir şey var. Yani yarın bir gün bir insan bu laptopu aldığında, gerçekten o fiyatı verip bu laptopu aldığında oyun oynarken de, dizi izlerken de, film izlerken herhangi bir problem yaşamaz ama o fiyatı verip vermemek tamamen kullanıcıya kalmış bir şey. Yani bunun dışında eksik gördüğüm çok fazla bir noktası yok. Yani harbiden içerisindeki bileşenler dolayısıyla oldukça keyifli kullanıma sahip. Hafif bir laptop zaten, çok ağır bir laptop da değil. 4090'lı modellerinin bir tık ağır olduğu söyleniyor ama onu denemedim. Dediğim gibi 4080'li modeli deniyorum. O yüzden bir ağırlığında yaşamadım. Gayet çantaya atıp rahatlıkla da kullanabildim. Sağa sola da götürebildim. Onu söyleyeyim. En büyük eksikliklerinden bir tanesi, ya da bu eksiklik mi artık günümüzde bilmiyorum, Ethernet girişi yok laptopun. Ya ben bunun derdini çok çektim. Çünkü Ethernet kablosu bağlayarak oyun indirme İşi benim daha kolayıma gidiyor Wi-Fi'den indirmektense. Sanırım ekstra bir hani üçüncü parti bir aparat alarak, çünkü hatırlıyorum MacBook'ta falan da yoktu. Ona böyle bir aparat alıp Ethernet kablosu bağlanabiliyordu. Bunda da Ethernet kablosunun olmayışı dikkatimi çekti. Yine USB 3.0 girişler, farklı farklı birçok varyasyonlu girişler mevcut laptopta. Ama Ethernet girişinde olmayışı dikkatimi çekti açıkçası. Onu da paylaşmak isterim. Razer böyle bir model yapmış. Efendim ben özellikle bu prestijli ve sade yapısını, o hani prestijden bahsettiğim şu mat yapısı var. Panelde şurada da görebildiğiniz, laptopun her yerinde hissedebildiğiniz mat bir yapısı var. O yapıyı çok seviyorum. Çok güzel. Benim için çok büyük bir artı. Ama onun da şöyle bir eksisi var. Parmak izi kalıyor. Büyük ihtimal şu an kamerada da gözükmüştür. İster istemez parmak izi kalabiliyor. Bunun yanında artı noktalara koymadığım bir bilgi, onu da aktarayım. Tüm bu klavyeyi Razer RGB Chroma eklentisi üzerinden dilediğiniz gibi oyunda oynadığınız anlara göre ambiyans renkleriyle donatabiliyorsunuz ya da kendiniz renkleri belirleyebiliyorsunuz. Bunun dışında laptopumuz Razer'ın tüm işte kulaklıkları, klavyeleri, mouse'ları ve tüm bileşenleriyle uyumlu bir şekilde Razer uygulaması üzerinden kullanılabilir şekil ve uyumlulukla çalışıyor. Onu da söyleyeyim bilginize. Ben şu anda mesela bir Xbox kontrolcüsünü Type-C'den bağlayarak, Type-C girişinden bağlayarak rahatlıkla oyunumu oynayabildim. Genel anlamda, teknolojik anlamda oldukça iyi bir bilgisayar, pahalı bir bilgisayar. Artık son sözün sizde olduğu bir bilgisayar. Bu deneyimi bana yaşattığı için de Razer'a sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Efendim ben artık lafımı, cümlemi bitirirken, videonun sonuna gelirken bu deneyimi yaşattıkları için de tekrar tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Ben bu laptopu artık paketleyeceğim ve benden sonra inceleyecek olan arkadaşa göndereceğim. Ben böyle bir inceleme yapmak istedim. Red Dead Redemption 2 ile yaptım bu incelemeyi de. Zaten Red Dead Redemption 2 yani en ultra ayarlarda bu oyunu kaldırıyorsa kaldıramayacağı oyun yoktur diyebileceğimiz bir oyun testinden geçirmiş olduk bu laptopu. Red Dead Redemption 2'yi Ultra'da oynatan günümüzde, geçmişimizde ve yakın gelecekte çıkacak tüm oyunları da rahatlıkla oynatır derim ben. Beni izlediğiniz için sonsuz teşekkürler. Razer Blade 16 Türkiye'de satışta. Aşağıdaki açıklama kısmındaki linkten de birçok farklı varyasyonla ulaşabileceğiniz Razer Blade 16'ya bir göz atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.